Yani gök cisimlerindeki bazı hareketler ile bugün pratik hayatta yaşamış olduğumuz eylemler arasında korelasyonel bir ilişki kurmaya çalışıyor. Ve bunların birbirini etkilediğini düşünüyor. Yani evrendeki veya gökyüzündeki bazı cisimlerin ya da yıldızların hareketleri mesela işte bugün içime sıkıntı verebiliyor ya da çok beni neşeli hale getirebiliyor vesaire. Ee, bu açıdan baktığımızda astronomi ile astroloji arasındaki çizgileri e, belirleyecek olsak neler söylemek istersiniz? Bu konu aslında astrolojiyle ilgili, özellikle geçenlerde bir akraman bana bir şeyler söylemişti ve en son konuşmamızın sonunda yani şey dedi bana, sen de fizikçi diyorsun kendine ama bunları mı söylüyorsun gibi. Şimdi dolayısıyla yani yani aslında onların belki yani onun veya başkalarının bir şey söyleme alanı. Belki de fizik, bilmiyorum. Belki onlara bırakmak lazım. Yani şey bir yana, şaka bir yana, yani astroloji, astronomi, birincisi şu tabii. Eski dönemlerde bu kadar evreni, gezegenleri vesaire tabii ki bilmiyorduk. Bilmediğimiz için belli, siz de söylediniz mesela, bir korelasyon. Yani belli zamanlarda belli şeyler oluyor. Bunlar arasındaki ilişki. Şimdi fizik genelde böyle çalışmıyor. Fiziğin mesela işte bir şey bir şey etkiliyor mu? sorusu bizim için çok somut bir soru. Yani birincisi, bize sorulan herhangi bir sorudaki bütün kelimeleri tam olarak tanımlayabiliyor olmam lazım. Ve bunları matematiksel olarak da ifade edebiliyor olmam lazım. Şimdi etkilemek, tamam etkiliyor mu? Etkiliyorsa belli bir çeşit etkiyle oluyordur o. Evrendeki etki çeşitleri nelerdir? Etkilemek demek bizde kuvvet ve etkileşim. İngilizce söylesek interaction. Yani iki şeyin birbirini etkilemez. Şimdi bu etkilemenin çeşitleri var. Dört tane büyük kuvvet var. Bunlardan bir tanesiyle olmalı. Dolayısıyla ya güçlü kuvvet olacak, nükleer, ya nükleer zayıf kuvvet olacak, ya elektromanyetik olacak, ya çekim olacak, yer çekimi. Tabii o zamanlar bahsedilen şeyler, nükleer kuvvet ne onları da bilmiyorlar. Tabii yani o bilinen bir şey değil, bu son yüzyılın bilgileri bunlar. Elektromanyetik belki biraz, mıknatıslık çok uzun zamandır bilinen bir şey biliyorsun. İşte mıknatıs hatta değil mi? Manisa Magnezya oradan geliyor. Dolayısıyla binlerce yıldır bilinen bir şey mıknatıslık. Niye olduğu bilinmeyen, hatta doğal mıknatıslık veya kalıcı mıknatıslık kuantum fiziği olmadan önce bilinmiyordu. Nasıl oluyor da doğal ve kalıcı mıknatıs nasıl mıknatıs halinde kalabiliyor bilinmiyordu. Elektromıknatıs çok daha işte yakın zamanlarda 200 yıl önce falan biliniyordu ama doğal mıknatıs bilinmiyordu. O çok yani bu aslında ilginç çünkü çok eskiden beri bildiğimiz bizim o mıknatıs daha yeni anlaşılmaya başladı. Ama biraz daha böyle teknolojikmiş gibi bir gelen elektromagnetistler daha önce anlaşıldı gibi yani. O da ayrı bilgi. Tersini düşünürdük o şekilde. Evet, evet. dolayısıyla o kuvvet var ama astrolojide bahsedilen o değil. Yani bir mıknatıslık falan değil, daha çok gezegenlerin etkisi vesaire. Dolayısıyla yani o zaman gezegenler bizim davranışlarımıza bir etki ediyorsa, bir etki varsa, bu etkileme oradaki gökyüzündeki cismin bizi etkilemesi bir kuvvetle olmalı. Evet. E bu kuvvet de çekim kuvvetidir. Başka bir kuvvet olamaz. E, Elektromanyetik olarak zaten yükü yok gezegenlerin. Dolayısıyla o olamaz. Bizde de yük yok. Atomlar e, yani bizim bize oluşturan moleküller vesaire bunların yüksüz genelde. Dolayısıyla böyle bir etki nasıl olabilir sorusunun birinci cevabı şey çekim etkisi. OK. E, çekim etkisi olabilir mi gerçekten? Yani bir gezegen bize ne kadar bir güç uygulayabilir? bunu hesaplayabiliriz. Ne bileyim, Güneş'i alalım, Ay'ı alalım, Jüpiter'i alalım, Venüs, Uranüs'ü. Bunların hesabını da yapabiliriz. Çok zor da bir hesap değil. İşte kütleleri çarpacağız. Önüne Newton sabitini koyacağız. Bir de uzaklığın karesini alıp böleceğiz ona. bunu hesaplarsanız aslında şöyle bir şey bulursunuz. Örneğin yaklaşık 100 kiloyum diyelim ben, değil mi? Size bir metre yaklaştığım zaman benim sizi durduğum yerde çekiyor olmak, yani çekme kuvvetim. Çekme kuvvetime kastım yani hani her cisim birbirini çeker ya dünya bir cismi yere bıraktığımız zaman değişme sebebi dünyanın onu çekmesi. Onun gibi ben sizden bu kadar mesafede duruyorsam ben sizi çekiyor muyum? Hayır, görmüyoruz hiçbir şekilde. Ama çekiyor olduğumuzu düşünürsek bu bir metrenin ne kadarına ineyim? Bir metre değil de bir milimetre olsun mesela. Bir milimetreye indiğim zaman yapabiliriz onu ya bayağı yaklaşmamız lazım ama şöyle sarılayım diyeyim neredeyse tam sarılmaya yakın bir milimetrelik mesafede benim sizi çekme etkim, sarıl şöyle duracağım, tam sarılmayacağım, sadece kollarımı kavuşturup böyle duracağım diye. bu etki güneşin bizi çekme etkisiyle aynı. Yani bir şey görmüyoruz burada, evet. o etkiyle aynı. Biraz daha şeye gidelim, mesela ayna kadar, ay bunun yanlış hatırlamıyorsam belki yüzde biri, belki biraz daha az. Şimdi Jüpiter'e kadar bir metre değil de bu sefer yani bir milimetre değil de belki bir santim. Yani elimi ben bir santim size yaklaştırırsam, şurada durursam bunun etkisiyle Jüpiter'in size etkisi aynı. E, Venüs'e, Uranüs'e falan gittiğimiz zaman şu anda benim size etkimle Venüs'ün etkisi aynı. Ya Bunlar neredeyse hissedilemeyecek etki boyutları değil mi? Evet yani. Neredeyse. Aynı. yani neticede biz bir şey hissediyor muyuz? Yani ben çekimsel olarak yaklaş, Hayır. Mıknatıs gibi çekiyorum mu? Hayır. Hayır. Bunu, bunu tuttuğumuz zaman çekiyorum mu? Hayır. Yani size gerek yok. Mesela burada da aynı şekilde. Şu an benim elimin bu Ekotürk bardağını olan etkisiyle Venüs'ün buna etkisi aynı şu anda. Dolayısıyla yani fizik açısından böyle biz e, bir o taraftan gideceksek ve bizim test edebildiğimiz, deneylerini yapabildiğimiz fizik kanunları doğruysa ki doğru. Sürekli test ediyoruz ve görüyoruz. Onlarla cihazlar yapıyoruz. Bütün bunları onlarla yapıyoruz. O zaman Venüs'ün bu bardağı etkisi yani benim elimle aynı. Şimdi o açıdan baktığımızda evet yani bir etki diyorsak bu yok. Fakat tabii şu var ya orada kastedilen şey bir korelasyonsa belli olaylar belli zamanlarda oluyorsa işte ne bileyim bu sadece karaktere etki değil de e, yaratıcı bütün belli olayları belli dönemlerde oluşturuyorsa vesaire bu fiziğe bir paralel bir metafizik alemi. Burası değil yani. Bu bununla ilgili bizim çok bir şey söyleme şansımız yok. Bizim kullandığımız metotların bir şey söyleme şansı var tabii. Ama fiziğin bu etkileşim açısından yani bana o şekilde sorulduğu zaman işte Venüs'ün insanın e, zihnine, davranışına etkisi var mı? Sorusu çok somut bir soru. Zihnime, dolayısıyla zihnin nedir? İşte beynimde belli nöronlar var, bunlar bir etkileşiyor bir şekilde. Ve etki nasıl olacak? Venüs çekimsel olarak olacak. Dolayısıyla oradaki sinyalleri Nasıl çekecek o bile şey. Hadi sinyalleri çekmedi, oradaki beynime bir şekilde yapısını değiştirdi vesaire. Dolayısıyla bu bildiğimiz fizik etkileriyle olabilecek bir şey değil. Bir de mesela şöyle şeyler de sanki hatırlıyorum, çok bas projeden literatürünü bilmiyorum ama işte ne bileyim iki gezegen birbiriyle ters olduğu zaman vesaire mesela etkisi bazen şey oluyor. Yani birincisi ortada biz varsak biri burada biri buradaysa bir bu tarafa öbür öbür tarafa çeker. Dolayısıyla etkilerini yok ederler. Dolayısıyla yani, Sıfırlanmış olur. Evet yani evet. ters olduğu zaman negatif bir etki olmaz mı? Hiçbir şey yokmuş gibi olur zaten. Doğru. Ya yani bunun gibi mesela böyle e, karışıklık, zihin karışıklığı olan şeyler de olabilir. Belki bunlar ters olduğu zaman da gerçekten onların literatüründe etkilemiyor olabilir ama yani zaten etkisini benim elimin etkisiyle aynı olduğunu söyledim. Evet. Dolayısıyla bu fiziksel değil de metafiziksel bir etki olabilir ama bu bununla ilgili bizim dediğim gibi fizik açısından söyleyebileceğimiz çok bir şey yok. Fakat ne söyleyebiliriz? Şunlar Gerçekten belli olaylar belli işte gezegen hareketleriyle bir korelasyon var mı yok mu bunun istatistiksel analizi yapılabilir. Yani tarihte birçok şey kayıtlıdır. İşte eğer o olan olayla o aynı anda oluyorsa ama o olay başka zamanlarda da oluyorsa ve bu gerçekten o çok da baskınsa bunun analizi her olay için her etki için iddia edilen astrolojideki her şey için yapılabilir. Bunun analizi ne kadar yapılmıştır? Yapmışlar mıdır? Bunlar sadece bir anekdotlar mı? Yani bu, bunu bilmiyorum. Yani bilimsel yöntemle bir şeyler yapılabilir. Ama yani fizik, fiziğin içine girdiğimiz zaman, yani bana ne demişti işte, kendine fizikçi diyorsun ama evet. yani fizik, fizikte yok öyle bir şey. Yani çünkü olmadığını bildiğimiz hesaplarla da gösterebilir. Fakat bilimin, fiziğin hani biraz önce de kuantum fiziği dediğimiz için yani biraz da çok küçük ölçeklerde çok garip olaylar oluyor. Şimdi orada garip derken zihinsel algı, algımız açısından garip. Biz denklemlerini yazabiliyoruz, çözebiliyoruz, her şeyini yapabiliyoruz. Orada bir sorun yok. Fakat algılayamadığımız, algılayamadığımızdan kastım şu, bize doğal gelmeyen, garip, günlük hayata ters. Günlük hayattaki yaşadığımız şeylere ters bazı şeyler oluyor. Dolayısıyla o bir metafizik, fiziğin ötesinde bir alem varsa ve oradaki alemle buradaki olaylar belli zamanlarda belli şeyler oluyorsa o... O mümkün. Ona fizik çok bir şey diyemez. Ama dediğim gibi bilimin yöntemiyle orada da bir analiz yapılabilir herhalde.